Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer işte. Bugün arkadaşlar Emily tekrar ve tekrar yine korku oyunu oynamak istiyormuş. Çok uykum geldi diyor. Buradan başlattı oyun beni. Bir öncekini kayıt almadım galiba. Şöyle bir uyuyalım. Yeniden devam edelim. Bakalım neler yapacağız. Bıçak. Şuraya geçerken bir fener mener bakalım da biliyoruz artık buralara. Aç işte. Ha. Yok, buralarda ışık yok. Neredeydi la? Ha, yukarı çıkıyorduk. Tamam. Hatırladım. Hatırladım. Tamam. Biz ışıkları açalım da ne olur ne olmaz. Açılmadı ki. Vaviyen'di burası değil mi? Neredeydi uykum yatıyor? Şimdi buraları biliyoruz, tamam mı? Burada bir şey yok. Hemen direkt yatacağım. Burası benim oda. Hemen yat, hemen yat. Sakin sakin yatıyor. Tamam. Buraya kadar biliyoruz. Asıl bundan sonrası. Gece 3'te uyanacağız. Ne oluyor la? Ha. <laughs> Bir an uyanamayacağım zannettim. <laughs> Bir önceki video doğru düzgün izlenmedi. Biliyordum zaten YouTube'un önermeyeceğini. Ama olsun. 50.000 izlense de az izlense de arkadaşlar 10.000 üzerinde beğeni vardı. Çok ama çok teşekkür ederim. Siz yeter ki beğenin. Ben devam edeceğim. Ya biraz benim beynim durdu ya. <laughs> Kusura bakmayın da. Yani şu Emily Wants to Play'in bu kızı görünce bu yeni kızlar şeyler var, tamam mı? Karakterler var arkadaşlar. Şimdi duşa girmemiz lazım. Hı! Neydi o? Müziği duyunca kapat yazmışsınız. Okudum yorumlarınızı. Okuyorum arkadaşlar bu arada. Karakterler hakkında bir şeyler yazmışsınız ama farklı farklı şeyler var. O yüzden tam emin olamıyorum. Bu videonun altına lütfen bildiklerinizi yazın ve doğru yazın lütfen, trollemeyin. Ah, duş da güzelmiş. Karanlıkta duş almak inanılmaz keyif veriyor bana ya. Ben karanlıkta ağzımı bulamam. <laughs> Gözlerimi bulamıyorum. Buluruz herhalde ya. Gözlerin kapalı duş alırsın ki su çok gelince zaten şampuan falan olunca gözlerini kapıyorsun. Ama bu kadar da karanlık olmuyor. İşte o ışığın böyle pembemsiliği oluyor. Anahtarlarımı nereye koydum? Şimdi anahtarları bulacağız. Sakin sakin oynuyoruz ya. Bugün bir şey olmayacak. Do the task and die. Görevleri yap ve öl. Burası odamızda. Bir şey yok. Şimdi şu kapı aç. Selam palyaço. Amcam seni biliyorum, oradasın. Gel lan, sana geliyorum. Ne olacak acaba? Amcam sen kimsin? Amcam! Dede! Dede burada mısın? Dede! Dede çıldırıyorum. <laughs> Korkmuyorum bugün ya. Hiç korkmuyorum.
Dedem açmışsın ellerini, gel sarılayım. Sarılayım. Ne istiyorsun? Dede lütfen konuş bak. Dede böyle yapma dede. Hastasıyız dede. Al işte gitti dede. Dede ışığı sevmiyor. Dede karanlıkta oturmak istiyor. Hakkıdır. Şimdi anahtar arıyoruz değil mi? Şuralara bir bakalım. Bu bıçağı görmüştük. Bıçak. Şunları atalım. Yalnız evi de ne dağıtmışız be. Parti olmuş evde. Tabii ki bize bırak. Buradaki kitap başka değil. Allah. Resimler de farklıydı. Palyaçocuğum. Mouse kendi oynuyor şu an. Ben oynatmıyorum mouse'u. Hafif oynadı. Ne zaman gideceksin? Bak bu palyaçoya yakalanmak istemiyorum. Tamam herhalde. Yazı yazdığına göre. Tamam. Allah. Allah. Ah! Ah, kız burada! Kız burada! Kız burada! Kız burada lan! Kız oradaydı. O gözsüz kız oradaydı. Kim ağlıyor lan? Oğlum nereye düştüm ben ya? Hiç sesli müzik yok. Oh be. Oh be. Tamam orada zaten Emily var. Emily dışarıda. En son Emily'nin yanına gitmeye çalışıyoruz galiba. Yak ışıkları yak. Tamam. Tamam. Oh be. Şimdi arabanın anahtarları lazım. Bulaşıkları yıkayayım mı acaba? Yıka lan bulaşıkları. Yapıştır. Bulaşık yıka be. Yıka be. Hiç değilse ev işlerini yapalım arkadaş. Bir işe yarayalım şu oyunda be. <laughs> Gaza geldim. De tüyler tiken tiken yalnız. Bunlar bir kabus olmalı. Tabaklar. Dedim ama bir bulaşık makinesi alalım dedim. Sudan tasarruf edelim ama para yetmedi. Kredi kartına taksit yapacaktık. Banka kart vermedi. Türlü türlü dertler. Ama partilemeyi biliyoruz evde. Ne oluyor lan? Pis bir şey olacak. Kim ağlıyor yine? Palyaço mu ağlıyor şu an? Ha.
Allah. Dur lan oynama mouse. Mouse'um mu bozuldu? Arkamı dönemem ki ben. Bu palyaçonun sesi. Dur 5'e kadar sayacağım. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kiki'yi çağırmayalım da. 2 dedim. Kiki demedim. Aaaa! Bu ne ya? Sen kimsin beyaz surat? Aa dede. Dede. Dede niye böyle yaptın dede? Dedem ne istiyorsan getirelim dedik sana dedik. Torununuz dedik. İleride ben de yaşayacağım. Ben de torunlarımı böyle mi yapayım dede? Hastasıyız dedik. Sen de burada ne yapmak istiyorsun ya? Ne istiyorsun iste, çık hadi çık. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Canımı mı alacaksın? Alın da kurtulayım. Anne gibi konuştum. <laughs> Allah bir şey oldu yine ya. Çabuk duş al. Allah müzik açık kaldı. Müzik açık kaldı ya lan. Bakamıyorum, ekrana bakamıyorum. Kulaklığımı çıkarsam acaba? Kulaklığı çıkardım. Yok arkadaş, korkmak istemiyorum ben ya. Yeter. İlerlemek istiyorum. Müzik hala çalıyor. Ah anahtar burada. Anahtar burada. Suya mı girdin lan palyaço? Anahtarı buldum. Tamam. Şimdi neyi arıyorduk? Anahtardan sonra bir şey daha vardı. Anahtar banyoda ne arıyor ya? Gerçi bu rastgele bırakıyor herhalde. Tamam, gitmeden önce bulaşıkları yıkamamız lazım. Bulaşıkları da yıkayacağız. Secrets on Book 1976. Gizler. Şöyle bir sağa sola bakınalım ya. Arkadaş, tuvaletin çöpüne bile içki şişeleri bilmem neler atmışlar ya. Şuraya bak, kıyafetlerini burada bırakmışlar. Gerçi bu benim donum galiba. O kimin donu? Kaynanamın donu. Hiç yıkamaz onu. Ne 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 ne. Gitmiyorum lan oraya. Dede. Hemen yıka bulaşıkları. Hemen. Hiç durma. Dedeyle uğraşmayacağım. Dede yaşından başından utanmadan saldırdı bize ya. Ulan dede. Yalnız bir önceki o bölümde izlemediyseniz zaten izlemişsiniz. İzlemediyseniz linkini buralarda bulabilirsiniz. Ya da kanaldan bakın arkadaşlar. O mavili. Mavi miydi? Yeşildi galiba. Suratını tam olarak göremedim korkudan. Hayal meyal hatırlıyorum. O Tamam yıkadım. Şimdi ne yapmam lazım? Şimdi işe gitmem lazım diyor. Okay, I can leave for work now. Allah bir şey oldu. Must be that dumb fuse again. I better fix it. Karanlıkta ne yapacaksın? Allah bir şey geliyor lan. Dedim bir şey geliyor ama. Yok arkadaş tırsıyorum. Kalp var bende ya. Feneri mi bulmam lazım benim? Son defa bir kez daha fenere bakacağım arkadaşlar. Son defa fenere. Sus be. Sus. Ya benim fener bulmam lazım. Aha kız yok bu sefer burada. Oğlum kız buradaydı. Ah. En sevdiğim kanal. Renkli TV. Çalışma notlarımız. Bütün gün boşuz. Bugün çalışma 4'te işe gitmemiz lazım. Yani dejavu yaşıyorum. Kapat. Yeter. Duşa gir. Vallahi dejavu üstüne dejavu yaşıyorum. Böyle bir film vardı ya Tom Cruise'un. Sürekli aynı günü yaşıyordu. Böyle uzaylılarla falan fıçav fıçav dövüşüp duruyordu. Her gün aynı günü yaşıyordu. Sonra ne oluyordu? Lan film o kadar güzelmiş ki sonrasında ne olduğu aklıma gelmemiş. Kalmamış. Sadece aynı günü yaşıyordu. Sonunda bir uzaylıya ulaşmaya çalışıyordu galiba. Neyse ne. Biz de bakalım sonunda ne yapacağız onu <laughs> merak ediyorum da bu oyun bittikten sonra da aklımda kalanlar yine duş aldım. Dede! Arkadaşlar dede yüzünden bugünlük bu kadar. Ben bunu bitireceğim. Bakın buraya yazıyorum. Ben bunu bitireceğim. Yok dayanamıyorum. Bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz ve devam etmesini istiyorsanız lütfen <laughs> beğenmeyi unutmayın. Moralim bozuldu la. Vallahi moralim bozuldu. Şu anda ekranda iki farklı Emily Wants to Play videomu görmektesiniz. Emily hep korku oyunu oynamak istiyor. Biliyorsunuz zaten. Tıklayarak izleyebilirsiniz. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.